Herkese selamlar. Bugün ispat niteliğinde bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Ben 10 hayranları arasında tartışılan, hatta kendisine YouTuber sıfatını yakıştıran biri tarafından onaylanan yanlış bir bilgiyi nedenlerini anlatarak açıklayacağım. Videoya geçmeden önce çizgi film sitemizden nostaljik çizgi dizileri izleyebilir ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ayrıca bana videolarımda yardım eden Cartoon TR, Benjatun, Çizgi Film Arşivi ve Çizgi Film Serüveni kanallarına da bakabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim.
Zaman.
UZAYLI X onaya sunuldu. Su durdurma hareketi kabul edildi.
UZAYLI X.
Şu şeyi durdurabilecek bir şey ver de hepimiz hayatlarımızı kurtaralım artık.
UZAYLI X. Gerçekmiş.
Demek
Selena'nın da dediği gibi UZAYLI X neredeyse her şeye gücü yeten multiverse bir varlıktır. Yani başka evrenlere gitse bile o evrenleri yönetebilme gücüne sahiptir. Örneğin UZAYLI X Generator Rex'in evrenine gitse orayı da kontrol edebilecek, hatta Generator Rex'in evrenini yok edebilecek kadar güçlüdür. Bu arada Ben 10 Generator Rex ortak bölümünü izlemek isteyenler yorumlardaki sitede 1080 piksel olarak bulabilirsiniz. Şimdi de biraz UZAYLI X'i tanıyalım. UZAYLI X, beyaz olan elleri hariç tüm vücudu siyah olan insansı bir uzaylıdır. Vücudunun her yerinde küçük beyaz yıldız benzeri noktalar vardır. Gözleri yeşil ve göz bebeği yoktur. Alnında boynuz benzeri 3 çıkıntı vardır. Omniverse serisinde ise ufak değişikliklerle karşımıza çıkmıştır. Çenesi eskisinden daha büyüktür ve biraz daha iridir. Ayrıca daha kaslı bir görünüm kazanmıştır. Özelliklerine, UZAYLI X'in özelliklerine bakarsak, gerçekliği, zamanı ve mekanı kolaylıkla istediği herhangi bir seviyede bükebilir.
Hatta öyle bir kudreti vardır ki düşünceleri bile gerçekleşebilir. Alien Force serisinde yıkılmış olan bir barajı zaman dalgaları oluşturarak zamanı geri almasını veya Ben 10 Omniverse serisinde Inealark'ın yok ettiği evreni yeniden oluşturması onun eşsiz gücünün örneklerindendir. Uzaylı X'in türünün ismi Celestial Saphien'dir. Celestial Saphien'ler bazı mitolojilerdeki çok tanrılı inançlardaki gibi herkesin ulaşamayacağı bir katmanda evreni yok etmek için sonsuz tartışma içerisinde olan bir türdür. Bu tartışma ortamını ise Ultimate Alien serisinde görmüştük. Bu alana yaratılışın ocağı denmektedir. Aslında 3 boyutlu varlıkların burayı algılaması imkansızdır. Çünkü yaratılışın ocağını görebilmek için 3 boyut algılamaktan fazlası gerekmektedir.
Biraz eğilsen ne olur sanki.
Yaratılışın ocağını 3 boyut algılayan varlıkların ulaşabilmesinin tek yolu sonsuzluk haritasını kullanmaktır. Ben ve ekibi ise Profesör Paradox sayesinde bu bölgeyi algılayıp nefes alabilmişlerdir. Hatta Celestial Saphienler toplantı sırasında evrendeki türlerin kaderlerini belirler ve sürekli tartışmaya devam ederler. Celestial Saphienlerin zayıf noktalarından bahsedersek, tek bir zayıf yönleri vardır. Bu zayıf yön ise yine kendi türlerinden biri, yani başka bir Celestial Saphien'dir. Bu örneği ise Ben 10 Omniverse 6. sezon 7. bölümde görmüştük. Ben Uzaylı X'i kontrol edip başka bir Celestial Saphien olan Galaktik Gladiatör'ü yenmiş ve ne kadar güçlü olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca Celestial Saphien'leri yok etmek neredeyse imkansızdır. Inealark evreni yok ettiğinde Uzaylı X hiç hasar almamıştır. Bunun nedeni ise Celestial Saphien'lerin 3 boyutlu varlıklardan ötede olmasıdır. Şimdi ise asıl konuya, yani göksel varlık olan Uzaylı X'in neden Ultimate formuna evrilemediğine bakalım. Öncelikle Ultimate kavramına bakarsak, Ultimate tam Türkçe çevirisi olmayan genel olarak nihai olarak çevrilen İngilizce bir kelimedir. Ben 10'deki anlamı ise bir yaşam formuna ulaşabileceği en güçlü evrimine ulaştırmaktır.
Hayır.
Azmuth, Ben Tennyson'ın üstün ırklarla karşı Omnitrix'i silah olarak kullandığını görünce Ben Tennyson'ın Omnitrix'e gerçekten de layık olduğuna ikna olmuştur. Fakat aklına evrenin daha büyük tehlikelerle karşı karşıya gelebileceğini düşünmüştür. Ve bu yüzden de Ultimate çekirdeği yapmaya başlamıştır. Ultimate çekirdek evrim geçirmeye zorlar.
Sağlıyor. Ultimate insana zorla tanış.
Ekstradan da bazı ekipmanlar ekler. Örneğin Ultimate İnsanozor'un ellerini roket atara çevirebilmesi gibi. Yani Ultimate çekirdek için kısaca evrim hızlandırıcı denilebilir. Bu çekirdeği Azmuth tamamlayınca Ben Tennyson'a verecekti. Ancak Albedo onu daha önce bitmeden çalınca her şeyi değiştirmiştir. Şimdi de Ultimate UZAYLI X konusuna gelelim. Az önce dediğim gibi Ultimate çekirdek evrim simülasyonunun 3 boyutlu türler için yapabilir. Ancak Celestial Saphienler evrim geçiremez. Çünkü onlar zaten Ben 10 evrenindeki en güçlü türdür ki zaten bir türün son modeli halindelerdir. Evrim geçirme ihtiyaçları yoktur. Ama ana sebep bu değildir. Celestial Saphienler 27 boyutlu varlıklardır. Bu sayıyı nereden biliyorum derseniz Ben 10 yazarlarından DGB bunu söylemiştir. Hatta buna kanıt olarak Ben 10 Omniverse serisinde gördüğümüz gibi Skirt, Celestial Saphien DNA'sı sayesinde kırılamayacağı söylenen 5 boyutlu bir Quantumania bariyerini kırmayı başarmıştır.
Yapıyorum. Burada bir Celestial Sapien DNA'sı olduğunu söylemedin. Seni çakal.
Skirt, seni dahi yapışkan.
Yani kısacası Celestial Saphienler 27 boyutlu canlılar olduğu için evrim geçiremezler. İsteseler de Ultimate çekirdeğin kudreti buna yetmez. Muhtemelen öyle bir şey denenseydi Ultimate X güç kaynağını sonuna kadar kullandığı için kapasitesi buna yetmez. Bu yüzden de pasif moda geçerek devre dışı kalabilir ya da arızalanabilir.
Demek UZAYLI X nereden geliyor peki?
İki takım yıldız birbirini çok sevmiş olmalı, değil mi?
Kevin.
Çocuğa yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bugün de bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu çeşit videolar için videoyu beğenebilir ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.